Herkese hayırlı akşamlar değerli dostlar. Yine karşınızda Dacia Duster iki bin yirmi üç model Journey aracımızdayız. Batuhan kardeşimiz aracını yeni aldı. Ford grubundan kardeşimiz. Araç sürekli herhalde alım satım yapıyor abi. Ee, keyfi biraz bu şekilde çalışıyor.
üç yılda bir.
üç yılda bir. Hayırlı olsun abimize bu aracı da. Ee, bir tadına baksın. Yüksek araç istemiş. Bu sefer de böyle olsun. Arkadaşlar aracımızın eksik olan özelliklerini yaptık. Abimiz e, Samsun'dan arabayı aldı. Antep'ten arabayı aldı. E, Muğla'ya gidecek. Muğla Fethiye'ye selamlar şimdiden arkadaşlar. Aracımızda arkadaşlar yaptığımız özelliklerden bahsedeyim. Aracımızı kilitledim. Arkadaşlar on saniye sonra led açıp kapatma e, özelliğinin süresini uzatma veya aktivasyonunu yaptık. Ama öncesinde bir alarmdan bahsedeyim. Bu şekilde led açıp kapatma yapar arkadaşlar. on saniye sonra aç abi kapıyı. Alarm devreye girer. beş saniye sonra arkadaşlar kumandayla açılmadığı için araç dörtlüğü bu şekilde verir. Kendi beynini korumaya alır. Aracın e, kimse aracı kaldırmazsın diye arkadaşlar bu şekilde orijinal alarmını devreye biz de almış olduk. Kilit açmamı bekliyor. Kilit açtığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız e, ışıklarını açtı. Geldiğimizi bildi. Bir diğer yaptığımız follow me ve takip ışığı var. Bir selektör yaptım, otuz saniye boyunca aydınlatma dedi ve her selektör otuz, altmış, doksan, yüz yirmi olarak siz belirliyorsunuz. Aracımı kilitledim ve araçtan uzaklaşıyorum. otuz saniye sonra otomatik yanan bu follow me'yi siz kontrol ediyorsunuz süreyi arkadaşlar. Ee, otuz saniye boyunca yanıp daha sonra kapanacak aracımızda. Sizi de eve gidene kadar e, yeri böyle aydınlatma yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi aydınlatmasını yaptı ve bitirdi bu şekilde. Eve takip ışıklarını bu şekilde sizlerle paylaştım. Bir diğer yaptığım özelliğim arkadaşlar yine dediğim gibi karşılama ve uğurlama e, özelliği. Bu şekilde uğurla aç, açarken süreyi uzattık. Kilitlerken süreyi uzattım arkadaşlar. Kilitledim. on saniye sonra bir kere yanıp geri sönüyor. Ee, bu da dört nokta falan da arkadaşlar. dört saniye diyelim biz buna. Bunu on saniye içinde ayarladım. Kapatıp geri gitti arkadaşlar. Daha kısa sürüyordu. Bunu ayarladık. Bir diğer yaptığım özelliğim aracımıza. Arkadaşlar aracımızda yine viraj aydınlatmamız var. Köşe aydınlatması olarak direksiyonu çevirdiğimizde, çevir abi direksiyonu. Çevirdiğiniz tarafın sis köşeyi yeri aydınlatmayı yapıyor aracımız. Diğer tarafa ver abi.
Gördüğünüz gibi on numara oldu. Bir de geri vites at, at, at abim. Geri vites, viteste de ikisi beraber yanar. Aracımıza yaptığımız bu güzel özelliğimizde viraj aydınlatmamızı aracımıza kazandırmış olduk. Aracımızın arkadaşlar geri vitesi atınca arka sileceklerin e, devreye giriyor normalde. Yağmur yağıyor, cam silecekleriniz çalışıyor. Siz her geri vitesi attığınızda ön çalıştığı için arkada devreye giriyor ve karlı buzlu bir yerde olduğunuzda önü temizliyorsunuz ama arkadakini unutuyorsunuz. Bu sefer e, kırılıyor, bozuluyor, deforme oluyor. Bunu manuele alıyoruz. Zaten manuelde kullanabiliyorsunuz. O durumda oluyor. Geri viteste her attığınızda arka sileceklerin çalışmaması adına bu özelliğimizi de aracınıza kazandırıyoruz. Bir diğer yaptığım özellik aracımızın, arkadaşlar aracımızı kilitledik ve araçtan uzaklaştık. Ee, daha sonra arkadaşlar kilit açıldı. İçeriden kilitli kapıyı çocuğunuz kapıyı açtı. Ee, ve bir dakika içerisine ayarladım. iki dakika normalde. Bunu bir dakika sonra kapı otomatik e, biri açmadığı için otomatik geri kilitleyecek. Yani yanlışlıkla kapı açıldı diyecek aracımız. E, bu da bir dakika süresi var. altmış saniye. Birazdan kapılarımız kapıyı açmadığınız için yanlışlıkla açıldı diyecek aracımız. Birazdan kilitlemesini sağlayacak. Işıklar söndü. Birazdan kilit devreye girecek. Kapılarımız kilitlensin. Kilitledi arkadaşlar. Bir dakikaya ayarladım. iki dakika olan süreyi aracımız artık sizin gelmeyeceğinizi düşünüyor. Umudu kesiyor. Ondan sonra aracımız kendi otomatik kilitliyor. Bir diğer yaptığım özelliğim arkadaşlar, kilometre saatimizde saat sıcaklık yoktu. Araçta gördüğünüz gibi dış sıcaklık ve saatte aracımızın menülerine gelmiş oldu. Karşıda kadranımızın üstünde yer aldı. Ortaya saat yine gelebiliyor arkadaşlar. Ayarlarını yapabilirsiniz buradan. Bir diğer yaptığımız güzel bir özellik daha. Aracımıza sport mod ekledik arkadaşlar. Görüyorsanız MySense'de Eco tuşu ve ekranı olan araçlarda tuşa bastığınızda gördüğünüz gibi ekranda da ışık yansıması yapıyor. Buradan çekeyim şu şekilde.
MultiSense'de mod yapılandırmasında Eco mod, Sport mod ve normal mod olarak geliyor. Burada kadranda da gördüğünüz gibi değişiyor her e, değişimde normal, MySense normal, e, sport olarak değişir. Arkadaşlar gaz tepkimesi artıyor. Direksiyon biraz daha sertleşme oluyor. Yani daha diri duruyor, dinamik duruyor. E, ve aracın arkadaşlar çekişi de artıyor. Daha güzel bir e, yokuşta, rampada yüklüyken ve de en önemlisinden bahsedeyim. Otomatik araç kullanıyorsanız Sport mod geç vites atar ve partikül filtrenizi boşaltmanıza yardımcı olur. Ve zaten sürekli eko kullanırsanız ve siz vites atmaya geç giderseniz e, yakıt düşsün diye bu sefer partikül filtresi dolmuş olacak ve turboyu artık nefes alma gönderemez hale getirecek ve aracınızı sıkıştırarak da ve motor arızası ve sorunları yaratacak. En son zaten motor e, ışığı yanar, partikül filtreniz dolduğu için iki bin R P M'i geçmez, servise gidin diye uyarı verir. Bu şekilde aracımıza sport modumuzu da eklemiş olduk. Batuhan kardeşimizin aracına. Kendisine hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın abimiz. Nasıl, beğendin mi abi?
Çok güzel, on numara oldu. Eline koluna sağlık abi.
Tavsiye eder misin bizlere?
Herkese tavsiye ederim. İlgi alaka çok güzel.
Batuhan, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin ilginiz alakanız. Arkadaşlar yerim Adana'da ve birçok ilde şubem mevcut. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizleri takip edebilirsiniz YouTube kanalımdan arkadaşlar. Beğeni yapabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.